Merhaba değerli Özge Yağız hayranları. Kanalımda hoş gördük hepinizi. Yeşil Perde kanalı yine sizler için yepyeni ve harika bir video hazırladı. Büyük bir izleyici kitlesi oluşturan, herkesin beğenisini toplayan oyuncu Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın hayranlarına özel yine aşk dolu, sevda dolu paylaşımını video şeklinde sizlere sunuyor. Arkadaşlar, oyuncu Özge, Özge Yağız ve Gökberk Demirci yine aşk dolu, yine harika ve yepyeni özel görüntülerini sizlere sunacağız. Değerli izleyiciler, Özge ve Gökberk Demirci ikilisinden gelen bu aşk dolu, sevda dolu paylaşımlardan her zaman anında haberdar olabilmek için kanalımı izlemede kalın. Şimdilikse bizden bu kadar. Yepyeni görüntü ve paylaşımlar her zaman kanalımda sizin için olacak.